Kazakistan'da yeni Bahtı–Ayagöz demiryolu hattının inşası hızlı bir şekilde sürdürülüyor. Proje ülkenin ulaşım ve transit potansiyelini artırmayı hedefliyor. Stratejik öneme sahip hat Abay ilinde inşa edilmektedir. Bu güzergah Kazakistan ile Çin arasındaki yük taşımacılığını kolaylaştıracak ve taşıma kapasitesini artıracaktır. Yeni hattın toplam uzunluğu yaklaşık üç yüz kilometre olup güzergah boyunca on iki istasyon kurulacaktır. Burada yirmi dört saat esasına göre ağır iş makineleri çalışmakta, dağlık alanlarda ise patlama işlemleri gerçekleştirilmektedir. İki hatlı demiryolunun iki bin yirmi yedi yılında hizmete alınması planlanıyor.
По наступлении э, сильных холодов мы будем перевозить со стороны Бахты, участок Маканчи-Бахты.
Şiddetli soğukların başlaması ile birlikte çalışmalarımızı Bahtı yönünden Makançı-Bahtı kesimine kaydıracağız.
Данный регион по климатическим условиям позволяет работать в зимний период, поэтому, чтобы не останавливаться, круглый год на участке Бахты-Аягөз будем производить работы по возможности.
Bu bölge iklim koşulları açısından kış döneminde de çalışmaya elverişlidir. Bu nedenle çalışmaları durdurmadan yıl boyunca Bahtı–Ayagöz hattında mümkün olduğunca faaliyetlerimizi sürdüreceğiz.
А по наступлению, по оттаиванию уже снега, по весне, после того, как будет готово земляное полотно, мы будем производить укладку с асфальтобетонки.
Karlar eridikten ve zemin hazırlığı tamamlandıktan sonra ilkbaharda travers döşeme işlemlerine başlayacağız.